Tuina masajı Çin orijinli bir masajdır. Milattan önce 2500 yıllarına dayanan bir masajdır. Tui çekmek, Na kavramak anlamında kullanılmaktadır. Çekmek ve kavramak anlamında da kullanılan bu masaj türü aslında sandalye üzerinde ve elbise üzerinden de yapılabilmektedir. Bu masajın en önemli özelliği elbiselerinizi çıkarmanıza gerek kalmadan bir sandalyeye ters otururmuş gibi oturduğunuzda boyun, omuz, sırt, kafa, kol bölgelerinin açıkta kalan kısımlarının tamamına uygulanan bir masaj türüdür. Daha çok parmak baskısıyla yapılan bir masajdır. Dolayısıyla elbiselerinizi çıkarmanıza gerek olmayan bir masaj türüdür. Tabii ki yağ da kullanmaya gerek yoktur. Elbise üzerinden yapılan yağsız bir masajın da insanları 10-15 dakikalık, 25 dakikalık kürlerle ciddi anlamda rahatlattığı görülmektedir. Aslında bakıldığında 1 saatlik genel masajla eş değer olan 15 dakikalık tuina masajları bilimsel olarak da keşfedilip literatüre girmiştir. Bu anlamda uzak doğuların kendi adlarına kullandığı en önemli masaj silahlarından biri olduğunu düşünüyorum tuina masajının.